Herkese merhaba çocuklar. Bugün görmüş olduğunuz gibi iki tane sürpriz kutularından görüyorsunuz. Adı Bobo Surprise Chest. Sürpriz oyuncaklı kutucuklar aldık bakalım bizim çocuklara. Tabii önce onlar odalarında ne yapıyorlar onlara bakalım. Ve bu sürpriz kutuları açmalarını isteyelim. Ben de merak ediyorum. Siz de merak ediyor musunuz arkadaşlar? Kesinlikle evet. Videoyu sonuna kadar izleyin. Bakalım bunun içinden neler çıkacak. Bayağı da sallanıyor. Bir şeyler var. Bak ikisi de farklı ses çıkıyor. Bu da evet, merak ettiğim doğrusu. Ama önce bizim çocuklara bakalım. Onlara birer sürpriz yapalım. Çocuklar! Çocuklar!
Evet anne.
Ne yapıyorsunuz?
Sen demedin mi ders çalışın diye?
Çalışacaksınız tabii. Ders çalışacaksınız. Ders, ders, ders. Napolyon ne demiş biliyor musun Napolyon?
Ne demiş?
Ders, ders, ders demiş. <laughs> Salih sen ne yapıyorsun oğlum? Ha? Gına mı geldi artık ders yapmaktan?
Evet öyle biraz.
Çıldırıyorum da.
Çıldırmış arkadaşlar. Neyse size harika bir sürprizim var. Birazcık da mola verin bakalım.
Ders olmasın.
Ne oldu? Gözünüze tavşan ne? Neydi o? Ne oldu? Gözünüze far tutulmuş tavşana döndünüz. Hadi size bir sürprizim var. Oturma odasında masanın üstünde sürpriz kutucuklar bekliyor. Hadi bakın bakalım.
Arkadaşlar, daha çok oyuncak videoları istiyorsanız abone, like atın, abone olun ve bildirimleri açın.
Çak bakalım. Koş.
Hadi.
Koş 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 koş. Salih patinaj çekmeyeceksin çocuğum. <laughs> Koşacaksın. Can geldi birden bunlara arkadaşlar. Evet neler var? Ta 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 tam. İki tane sanduka var çocuklar. Bu bir ne sandığıydı? Korsanların sandığı. Hazine sandığı bulduk arkadaşlar. Ben merak ettim içinde. Tahmin olan var mı? Oyuncaklı bilmem bir şey.
Lego çıkacak.
Bir şey söyleyeceğim. Bundan hiç almış mıydık?
Evet. Hayır.
Almadık değil mi? Ben de ilk defa görüyorum, almadık bunu. Diğer oyuncaklardan almıştık ama bundan hiç almamıştık. Lego. Başka ne olabilir acaba?
Arkadaşlar, dedim ya size az önce. Abone, like atın, abone olun. Ama dersini çalışıp hediye de kazanabilirsiniz annenizden.
Kesinlikle çocuklar. Bol ders çalışın ve ailenizden bol hediyeler kazanın. Tabii bir kere ders çalışmak kendinizi ödüllendirmektir. En güzel ödülü siz ders çalışıp notlarınız yüksek alınca alıyorsunuz. Öyle değil mi? Hadi açın bakalım. Geçin karşıya. Ben de çok merak ediyorum. Neler varmış içerisinde. Evet arkadaşlar. Videomuzu sonuna kadar izliyoruz ve Salih hemen açtı bile.
Ben açma yerini göremedim. Az bir çekilin.
Koca masaya sığmadınız mı? Salih sen yandaki sandalyeye geçebilirsin.
Nasıl açtın Salih?
Vallahi Salih direkt açtı, daldı daldı direkt. Bu arada benim de dikkatimi çekti.
Açsana.
Ha tamam. Açtım.
Dur, onun şeyi var galiba. Şurada bir düğmesi. Aa, bu çok güzel bir sanduka. Salihciğim bak şöyle yapacağız. Bak görüyor musun? Evet. Bakalım bir dur. Semih dur.
Şöyle mi?
Bekle canım. Merak ettim. Çok güzel bir sandukaymış çocuklar. Bu sandıkları da kullanabiliriz aslında. Ne der?
Hem de kumbara.
Aa, kumbara. Kumbaralı sanduka. Gayet güzel.
Bu nasıl açılıyor?
Şuradan bak. Şöyle yapıyorsun canım. Açtığın zaman burayı biraz
Çikolatalı para.
bekle. Oh, elim acıdı. Şunu sen biraz <laughs> şey yap. Aferin sana. Dur dur. Ne çıktı aşkım?
Bir kutu dolusu para.
Minnak. Para çikolatası çıktı. At bakalım içinden geçiyor mu? Yalnız bizim paralar bunun içinden geçer mi yahu?
Hayır, çikolata.
Deneyeceğim. Az sonra deneyeceğim. 50 kuruşu 1 lirayı.
Arkadaşlar ben buna inanmıyorum. Bu gerçek mi? Bu gerçek.
Gerçek oluyormuş bir de. Altın çıktı, altın. Zengin oldun Salih Efendi.
Ben de.
Sen de zenginsin annem. Ama güzelmiş bayağı. Bunun içine bir şeyler de konulabilir. Bayağı kullanışlı bir oyuncak kutusu.
Salih'e
Salih'e ne çıktı? Bir adet merdiven çıktı arkadaşlar.
bana Lego çıktı.
Lego. Aa, tahmin ettiğin gibi. Ama yapboz muydu? Lego muydu?
Arkadaşlar tutuklandınız.
Bu ne yahu? Elime yapıştı şu da. Bir dakika, bu neymiş? Tool set. Tabii 3 yaşından küçükler için uygun değil. Aa, matkabı falan da var. Tut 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 tut. Ve elektrikli testere. Vurun vurun vurun.
Ve bu da bir şeylerle aç ve bu da vidaları açmak için.
Evet, bak işte bu da. Bu ne işe yarıyor biliyor musun?
Aa, Super Mario.
Gerçekten mi? Bir dakika dur, göremedim daha. Aa.
Evet,
Bakın Super Mario.
Semih çok şanslısın. Bakayım dur. Şöyle bir netleştirelim. Super Mario'ya da benziyor.
Şimdi.
Evet, Super Mario yapılırmış bununla. Ve gösterdikleri şekiller yapılırmış. Semih yine dört ayağın üstüne düştün annem ya.
<laughs>
Gerçekten. Lego parçaları bayağı da kaliteliye benziyor. Gerçekten de fena sayılmaz.
Lego da kadar kaliteli olamaz.
Arkadaşlar ben Şeni Salih.
Evet. Efendim oğlum. Salih güzel bir tamirci oldu arkadaşlar. Kasketini taktı. Düştü kasket. Matkapla. Bu matkap değil ya. Bu ne?
Bir şeyleri dönmek istiyorum.
Bence de bu matkap kelepçe çıktı. Dikkat polis, hepinizi tutukluyorum.
Ben hemen
Ters kelepçe yapıyorum. Dönün arkanızı.
Anne bu ne bilmiyor musun?
yapayım. Çıkart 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 işte oldu.
Hani şu neydi? Budamalar için.
Evet olabilir. Budama makası olabilir.
O.
Gayet güzelmiş oyuncaklar. Şuraya şöyle merdiven
Çikolata.
Çikolata mı?
dayayalım.
Evet.
Ya lütfen benimki çikolata olmasın. Lütfen benimki gerçek olsun.
<laughs> Gerçek. Evet arkadaşlar. Altın çıkıyor. Semih altın buldu. Altın gibi çikolata buldu. Tabii surata bakıyoruz.
Tadı kesinlikle nefis.
Altın çıksaydı çocuğun ne iyi olurdu değil mi? Ama onun için de altın koymazlar da. Fena değil ama.
Çok güzel.
Benim çocukluğumun çikolataları bunlar.
Bir
Biz para çikolatalarını çok alırdık şeyde, bakkallardan.
Arkadaşlar bir tane çikolata alır mıydınız?
Tabii ki de.
Affeder. Aferin.
Afiyet olsun hepimiz arkadaşlar. Evet. Burada bir adet tool set çıktı. Polis. Şurada polis yazıyor arkadaşlar. Dikkat ettiniz mi? Şöyle biraz daha. Evet, okundu. Evet, şimdi daha iyi okundu. Set var. Bir kısmı tamir, tadilat, edevat. Bir kısmı da polisler için oyuncaklar.
Arkadaşlar bu neyden yapıldı?
Semih hemen bir şeyler yapmaya başladı bile. Ne yapıyorsun anniş?
Oyuncaklar güzel olmaya başladı. Dur.
Kesinlikle.
Bence o şöyle.
Bak buradan da yapabilirsiniz bakıp. Parçaları yetiyorsa. Mario var ama sanırım Mario'nun parçaları yok orada.
Mario'nun parçaları yok. Kırmızı yok.
Sadece örnek olarak göstermiş bunları.
Dur be. Dur.
Bir Mario nasıl yapılır?
Bakın güzele benzedi mi?
Tamam.
Semih, Minecraft oyununda biz Mario yapabiliriz kodlayarak.
Aa süper olur.
Luigi de yapabiliriz. Ha?
Olur.
Yogi'nin gücü.
Luigi'nin gücü.
Mario.
Evet arkadaşlar, valla ben daha çok kutusunu sevdim ya. Ben bunu kendime mücevher kutusu mu yapsam acaba? Bu daha doğrusu takı kutusu. Mücevher kutusu, takı kutusu, kolyelerimi, yüzüklerimi falan koysam. Şu boncuklardan. Çok güzel olur aslında.
Vallahi bu benim hazinem, kimse karışamaz.
Ben daha çok şu kabını daha çok beğendim. Gayet de sağlam. Bakın, kırılacak gibi değil. Kilidi de var üstelik içerisinde. Kırılmadan açıldığı sürece gayet kullanışlı arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunu çöpe atıp da geliyorum.
Evet, birazdan atarız anneciğim. Abinin de var ya zaten.
Allah çöpü.
Aman aman, şunları da at bari gitmişken. At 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 at, bunları da at paşam.
Teşekkürler.
At canım bunları.
Allah.
Al. Al. Hepsini avuçla at bakalım. Bence güzel oldu ya. Değişikmiş. Bunlar benim olabilir mi?
Hayır. No.
Ya hayır. Gerçekten mi?
Al bakalım.
Bir şeyler yapmaya çalıştım.
Bakalım neye benzedi. Zaten bu yaratıcılığa
Bağlı.
bağlı. Konuşamadım. Gayet de güzel olmuş. Fena olmamış. Diğer Legolarına da birleştirirsin. Onların olmayan parçalarını buradan kullanabiliriz. Lego uyumludur çünkü. Değil mi?
Evet.
Salih ne yapıyorsun? Çok mu beğendin? Abinin kutusuna da el koyacaksın.
He, ben açalım. Bak şöyle arkadaşlar. Böyle yaptı ya, şuraya da sıkıp.
Oh işte böyle. Eline sağlık canım.
Evet ama çok kötü.
Biraz sert ama sert olduğu daha iyi. Sert açılsın. Hemen açılsaydı bunun esprisi güzelliği kalmazdı.
Saat
Evet arkadaşlar, şimdi Semih birkaç tane kumbarasından para getirdi. Bizim paracıklar sığıyor mu ona bakacağız. Kumbara deliğinden. At bakalım evlat. Oo, hepsi sığdı. O attığın ne? Hangi? Kaç kuruş? Kaç lira?
1 lira.
1 lira mı? At bakalım.
2 tane attım. Üçüncü oldu.
O ne? 50 kuruş.
50 kuruş.
Güzel.
Tam 4 lira.
Güzel. 1 liralar giriyorsa diğerleri de girer.
4 lira 60 kuruş.
Salla bakalım. Bence güzel. Yani kumbar olarak da kullanışlı, güzel olmuş. Birçok oyuncağın bu kutuları atılıyor. İçinden oyuncaklarını çıkartıp oynadıktan sonra. Gayet güzel. Ben çok beğendim. Kumbar olayı da çok güzel. Eğer sıkılırsanız bana verirseniz harika bir boncuk kolye şeylerinden yaparım.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Kutusu yaparım.
Hayır.
Lütfen.
Hayır.
Lütfen.
Netful diyeceksin.
<laughs> Netfül mü diyeceğim? Peki.
Evet. Hayır.
Lütfen.
No.
Evet. Vermiyor arkadaşlar. Neyse ben bunu gizli gizli alırım. Kız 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 kız.
Aa, uyurken bunu böyle tutarım.
Sevdim sevdim. Yat anneciğim yat. Ama güzel. Birçok ıvır zıvırını da koyabilirsin minnak minnak. Hoş olmuş.
Mı?
Güzel olmuş.
Hı. Güzel.
Güzel. Evet çocuklar. Semih ve Salih oyuncaklarınızı beğendiniz mi?
Bu daha iyi. Yes, mom.
Sizler de beğendiyseniz lütfen beğeni atmayı unutmayın. Ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Salih ne yapıyorsun? Arkadaşlar hoşça kal diyemedin.
Hoşça kalın.
Durun.
Kapatamadım.
Sarı sandukası ile ilgileniyor.
Herhalde.
Geliyor.
Allah.
<laughs> Yıktı ortalığı.
Ve bir tane beni de şöyle çek.